Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde domates çorbası var. Gerçekten çok lezzetli bir çorba arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Dilerseniz yapımına başlayalım. Tenceremize 1 yemek kaşığı kadar margarin ekliyoruz. Margarin eridikten sonra içerisine 1 yemek kaşığı un ekliyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Unumuzun kokusu çıktı. Bu aşamada içerisine 1 yemek kaşığı salça ekliyorum. Domates salçası ev yapımı. Salçamızı da kavurduktan sonra içerisine domates ekliyorum. Hazır konserve, yazdan hazırladığım. Eğer sizde konserve yoksa 1 kilo domatesi rendeleyip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Domateslerimiz 2-3 dakika kadar kaynayacak arkadaşlar ocakta. Ardından içerisine 4 su bardağı kadar kaynar su ekliyorum. Benim domates ve salçam tuzlu olduğu için tuz kullanmayacağım arkadaşlar. Siz bir tatlı kaşığı kadar kullanabilirsiniz. Domateslerimiz kaynadı. Ocağımızın altını kapatıp 2 dakika kadar blenderdan geçireceğiz çorbamızı. Hiç topak kalmayacak şekilde pürüzsüz bir hal alana kadar.
Bu kadar yeterli. Tekrar tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Yarım çay bardağı süt kullanacağız. Azar azar ekleyerek, sürekli karıştırarak arkadaşlar, kesilmemesi için süt ekşiliğini alacaktır. Sütümüzü tamamen ekledikten sonra çorbamız 2 dakika kadar daha kaynayacak. Ardından servise hazır. Artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Çorbamız servise hazır. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursan çok sevinirim arkadaşlar. Kaşar ekliyorum üzerine. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Yeni tariflerle görüşmek üzere.